Herkese tekniklerinden merhaba arkadaşlar. Benim adım Yiğit. Bugün Shrek This diye bir şey oynuyoruz. Ee, çok güzel bir oyun arkadaşlar. Kuyruğunu çekiyorsunuz. Bıraktığınızda e, o kurbağa değil de ördekleri yemeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Ben çok sevdim bu oyunu. Severek de oynuyorum. Az olsa bebe, bebekçi gibi ama çok zevkli arkadaşlar. Oynadıkça güzel oluyor. Ben çok beğenerek oynuyorum yani. Ya böyle kastım sinir oluyorum. Hadi. Kafayı yedi. Bravo. Ee, şimdi nasıl çıkacağız biz oradan? Böyle atarsak çıktı mı? O yes be. Yedik. Ben hiç oradan yememiştim ama olsun. Arkadaşlar ee, ben on dört aboneye düşmüşüm. Arkadaşlar ben kötü bir şey yapmadım. Yani kötü bir şey yaptıysam özür dilerim. Yani ben hiç kötü bir şey videolarda kötü bir şey söylemedim. Artık söylüyordum ilk videolarımda. Ama artık söylemiyorum. Yani ben bir şey yapmadım halde şey olmuş. Abonelik düşmüş. Hüseyin'de de öyle olmuş. Hüseyin'in kaç abonesi vardı? yirmi dört, yirmi beş bine. Onda yirmi ikiye düşmüş. Yani üzüldüm. Biz kötü bir şey yapmadık arkadaşlar. Yani kötü bir şey yaptıysak gerçekten çok özür dileriz. Bunu Hüseyin de der yani. O yüzden biraz şey oldu. Üzüldüm. on iki on saat bekleyin. Hayır. Uh. Şey, okul saatim gelmişti o yüzden. Arkadaşlar işte böyle bir oyun. Çok güzel bir oyun. Bunu da bitirelim. Biraz kısa oldu ama olsun. Hadi hadi hadi. Hayır. Kısa olacak gibime geliyor gerçekten de. Ama olsun. Yine devam edelim. Bu bölümler ay. Ya salak. Ya öf. Tut. Oh, sinir oldum. Nasıl yapamam ben onu? Bu bölümler gerçekten de kolay yani. Ama ben orada niye yapamadım anlayamadım.
Çok güzel bir oyun yani, ben bunu çok seviyorum. Hatta şunu göstereyim. Çıkalım. Evet diyelim. Shop'a geliyorsunuz. Buradan köpek balığı satın alabiliyorsunuz. Ee, mesela şuna bastım. Bu oluyor. Burada işte göstereyim şuradan. Şu şekil. Güzel şeyleri var yani. Şimdi devam edelim. O balıkla oynayalım bir de. Gördüğünüz gibi balık değişti. Köpek balığı oldu galiba. Sana köpek balığı. Ah, değişik köpek balığı oldu. Bak şimdi. Ben şöyle yapmayı daha çok seviyorum. Buf. Daha zevkli. Bugün sınav var trafikten. Ee, kolay ya. Dün de zaten şey olduk. Adını unuttum. Sosyal olduk. Hüseyin'le biz aslında biraz kopya çektik. Ee, yüz aldık. Aslında Hüseyin doksan dokuzdu. Benim de şeydi, ay doksan sekizde öğretmen bize puan vermiş. Hüseyin'e bir puan vermiş. Bana iki puan vermiş. yüz yapmış. Çok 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 teşekkür ediyorum. Buradan o duymaz tabii de. Yani olsun. Yine teşekkür ederim. Hiç böyle bir şey yapmazdı ama. Niye? Bilmiyorum. Öğretmenin şu salaklığı var. Affedersin. Affedersiniz. Şey yapıyor. Mesela başkaları yan yana oturmaması gerekiyor. Bizim de oturmamız gerekiyor. Ama illa bize bakıyor. Başkalarına bakmıyor. O sinirimi çok şey oluyor. Niye bizde değil, başkaları değil? İlla biz yani. İşte o olmasa daha iyi. Parayı almayı unuttum. Olsun. Gene de yeniyoruz. Herkesin tekniklerinden görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Abone, like, dislike zaten istemiyorum <laughs> biliyorsunuz. Onları atmayı unutmayın. Zaten dislike atılmayacak. Bye bye. Görüşürüz. Abone unutmayın.